Ne haber Ali?
İyiyim amca, sen nasılsın?
Ekip geldi mi?
Herkes içeride, seni bekliyorlar.
Peki sen neden geldin?
Tedbirli olmakta fayda var amca. Yani seni yalnız bırakmak istemedim.
Alo. Hallettiniz mi? Sersem beni arayıp vakit kaybedeceğinize adam binaya girmeden işi bitirsenize.
Peki o zaman. Hadi geçelim.
Geçin.
Kerim Bey! Hikmet! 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 Hikmet iyi misin? Hikmet! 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 Ambulans çağırın hemen, ambulans! Kahretsin. Hikmet!
Nasıl Hikmet?
Ee, ameliyattan çıktı. Biz de kendisine gelmesini bekliyoruz.
Niye vurmuşlar ki onu? O kimseye karışmaz, kendi halinde biridir.
Kerim Bey, hasta sizi görmek istiyor.
Sağ ol.
Biz, ben, ben, ben karısıyım, bu da kızı. Biz de görelim.
Üzgünüm hanımefendi. Sadece bir kişi girebilir içeri.
Yolun sonuna geldim. Karımla kızım ortada kalsın istemiyorum. Onlara, onlara sahip çıkın. Özellikle de kızıma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.